Evet, bu bildiğiniz Muğla sucuğu. Kendimiz yapıyoruz. Çok lezzetlidir.
Merhaba arkadaşlar.
Öykü. Öykü'yü biraz araba tuttu. Muğla'dan Akyaka'ya gelinceye kadar. Akyaka'nın doğal güzellikleri. Biz buralara yıllardır geliyoruz. Ama hiç böyle video çekmek aklımıza gelmemişti. Akyaka'yı böyle karış karış biliriz. Akbük'ü biliriz. Şurada bir çam vardı. Geçen rüzgar çok oldu. Kökünden kopmuş, yırtılıp yıkılmış buraya.
Ama diğer ağaçlar şükür sağlam.
Evet. Tarihi çam ağaçları var burada. Çok yıllar önce dikilen. Şöyle Akyaka'mız.
Başka daha olurdu manzarası muhteşem olur.
Bak bakalım. Ne söylemek istersin Defne?
Yani
Güzel havayı değerlendirelim dedik, değil mi?
güzel güzel havada ben resmen denize girmek isterim ama giremiyorum.
Daha güzel havada o kadar değil. Kışın ortasındayız.
Ama birazcık soğuk olduğu için.
Şöyle katlanır masamız, sandalyemiz. Zehra, geçti mi başını?
Arkadaşlar bakın.
Öykü, iyi misin?
Anne.
Rüzgarı engelleyince daha
Anne. Abla.
Bizim memlekette böyle işte. Eskiden şu aralara kadar sokuyorduk arabayı. Şimdi yukarıdan kapatmışlar. O yüzden getiremiyoruz arabalar.
Arabamızı da çok seviyorum.
Biz Akyaka çocukluğumuzdan beri geliriz. Yerleşke çok aldığı için bu Akyaka bölgesi. Eskiden ya benim bahsettiğim zamanlar 96-97'de burada çalışıyordu babam. O zamanlar ne doğru dürüst ev vardı ne yerler, insan vardı böyle. Yani keşfedilmemiş bir yerdi. Daha sonra bu filmlerin burada çekilmeye başladıktan sonra burası biraz popülerliği arttığı için çok dışarıdan yerleşik kaldı. Genelde İstanbul, Ankara tarafları buraya yerleşik kaldı. Tabii fiyatlar da uçtu. 2004'te Burada 2+1 bir evin fiyatı 2004'te 55-60 bin TL idi. Şimdi dedikleri rakamlar korkunç. Yani 2,5 trilyon şu an. Yani 2,5 milyon şu an paraları. 3 milyon, 4 milyon.
Bu kadar zam da yeter artık.
Villalar 7 milyon. Yani çok fazla arttı artık. Hani eskiden bir ev alma hayalimiz vardı, artık o da yok. Şu saatten sonra da alamayız zaten. Öyle. Biz yine fırsat buldukça gittiğimiz yerleri size tanıtmaya çalışacağız.
Geliyor.
Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Düzenli video atacağız. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.